Evet, bugün fotodijit yapacağız. Kalıplarımızı e, fotodijit masasının üzerine yerleştirdik. Daha sonra ekranımıza geldik. Yaklaşın arkadaşlar. E, fotodijit amblemine çift tıkladım. Açıldı. Sol ile çift tıkladım. Daha sonra boşlukta sağa tıkladım. Yeni model seçtim. Yeni model ismi verdim. Atıyorum seksen sekiz diye bir tane örnek isim verdim. OK dedim. Kalıpları fotoğraf çekmeden önce kalıpları fotodijit üzerine yerleştirin diyor bize. Biz yerleştirdik. OK diye komut verdik. Waiting for image. Fotoğrafın alınmasını bekleyin lütfen diyor. Fotoğrafı çekiyoruz şu anda diyor. Tamam. Bekliyoruz. Ee, şu anda fotoğraf çekildi. Şu kapandıktan sonra fotoğraf işlemi bitti. Daha sonra burada seksen sekiz nolu e, kalıba çift tıkladık. Açıldı. Daha sonra play tuşuna basıyoruz. Kalıpların etrafını tarattıracağız. Play tuşuna bastım. Kalıpların etrafı yeşil çizgi ile taramaya başladı. E, masa üzerinde görmüş olduğu tozların fotoğrafını da çeker. Ne varsa hepsini çeker fotoğraf dijit, foto dijit ama kalıba gelmez bunlar. Orada öyle çeker ama. Daha sonra e, yeşilden maviye döndü. İşlem bitti demek yerine geldi. E, dışarıya D X F formatında kalıpları ihraç et ikonuna sol tıkladım. İhraç eti bir daha seçtim sol ile. Çıkan ikona bir daha OK dedim. Daha sonra çarpıdan çıktım. Hepsini kapattım. E, P D S Gerber P D S e, çift tıkladım, P D S'e açıldı. Açılan pencerede e, P D S alanında açılan pencerede dosya A S T M A M A D X F formatını seçtim buradan. Daha sonra C'yi tıkladım. Masa üstünü seçtim. Masa üstünde D X F dosyasına çift tıkladım. Benim kalıbımın kodu seksen sekizde seksen sekize geldim. Çift tıkladım. Sol tıklayaraktan kalıplarımı tekrar indirdim tek tek masa üzerine. Daha sonra kalıbımı farklı kaydet diyerekten kalıbıma e, gerçek ismini veriyorum. on nolu e, ön battal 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 e, battal çarpı e, iki diyerekten gerçek ismini veriyorum.
Battal. Fatih yazıyor abi.
Daha sonra bunların düz ipini düzelteceğim. E, yönünü düzelteceğim. Kalıp üzerinde bakın fotodijitten geldi ama güzel çıktı kalıp. Hiç böyle kırık falan yok, nokta falan. E, fotodijit üzerinde nokta görüyordunuz. Burada gelmedi hiç nokta. Gayet güzel bakın kavisler falan tertemiz çıktı. Hiçbir şey yok. Daha sonra e, kalıbımı test etmek istiyorum. Ölçme ikonuna bastım. Buradaki e, boyu ölçtüm. elli yedi santim. Biz biraz önce test ettik. Evet, orada da aynı şekilde kalıp da elli yedi santimdi. E, buradan ölçme ikonuna tıkladım. Ön ortamı da tıkladım. seksen santim.
Kalıbımızı da ölçtük. E, karton kalıbımızı seksen santim. Ölçülerde birebir doğru geldi. İşlem bu kadar. Daha sonra pastal bölümüne geçeceğiz. Kapatabilirsiniz.